Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir slime test yapacağız. Şimdi hemen başlayalım. İlk slime testimiz Arap sabunu ve dalin, bir de tuz gerek bunun için. Ama şöyle söyleyeyim, Arap sabunuyla bir sürü yani güzel slime, boraksız tutkalsız slime yapılabiliyor. Bunları da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Ben buraya Arap sabunu dökmüştüm. Ee, bayağı dökmüştüm. Şimdi ise biraz dalin dökeceğim. Buradan iki tane dökseniz yeterli sıkma yerinden. Şöyle dalin var. Bir de Arap sabunu var. Daha demin gösterdiğim malzemeler arasında. Bunun için güzelce karıştırmanız gerek. Arap sabunuyla dalinin iyice karışması gerek. Şöyle karıştırdım. Ve şu andaki kıvamını görüyorsunuz. Aynı bir gerçekten jöle gibi oldu kıvamı. Ve güzelce karıştırdığımızda ise daha daha güzel olacak. Böyle. Şimdi içine azıcık tuz katıyoruz ama eğer tuzu fazla koyarsanız çok sıvı olur. Az koyarsanız ise katılaştırır. Böyle aslında bundan biraz daha az şöyle döktüm. Yani bayağı böyle kendi elinizle serpiyormuş gibi koyacaksınız. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şimdi bunun biraz karıştırılması lazım. Şöyle şu anda jöle kıvamına geldi. Ben bunu biraz daha hızlı hızlı karıştırmamız lazım. Ben bunu biraz daha karıştırayım. Sonrasında geleyim. Evet, bu deneyimiz başarılı. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Rengi Arap sabunu ve dalinin rengini aldı. Yani sarı böyle açık sarı gibi bir şey böyle. Gerçekten gördüğünüz üzere çok akışkan ve jöle gibi bir kıvamı var. Ele de az yapışıyor. Evet, gel Berkay istersen. Berkay da geldi. Şimdi ben bunu en son sizlere göstereceğim. Biraz beklesin. Şimdi hemen ikinci slime testimize geçelim Berkay'la beraber. Evet, şimdi Berkay da geldiğine göre onlarla, onunla birlikte ikinci slime testimize geçiyoruz. Şimdi bunun için tekrardan Arap sabunu lazım. Ee, bu deneme slime olduğu için, yani olup olmayacağını bilmediğimiz için hep az koyuyoruz. Şöyle yine azıcık koydum. Şimdi ise içine elli doğru şampuan koyacağız. Bizde elli doğru şampuan olarak bu vardı. Ee, siz de herhangi bir elli doğru şampuanınız varsa koyabilirsiniz. Şimdi şuradan kaşığımızı da alalım. Şimdi biraz karıştırıyoruz hızlı hızlı.
Evet, şimdi şu anda gerçekten sıvı oldu aslında. Pek slime olacak gibi durmuyor. Ama bakacağız şimdi ise içine. Eğer olmazsa bilmiyorum. Karıştıracağımız için belki içine dalin de katabilirim. <laughs> Belki olur diye. Şimdi içine azıcık şöyle un koyuyoruz. Ay un diyorum. Tuz koyuyoruz. Şöyle elimi de sileyim. Hemen karıştırıyorum. İlk olarak az tuz koydum. Olmuyor slime. Gerçekten ben biraz daha bunun için uğraşıyorum ama hiçbir değişiklik yok. Gerçekten. Ha, bildiğin çorba oldu şu anda. Akıttım. Bayağı sıvı oldu. Hiçbir katılılık yok. O zaman maalesef bu deneyimiz başarısız. Ama ben size bir şey söylemek istiyorum. Biz başka deneylerde denemiştik. Dediğim gibi Arap sabunuyla onları tekrardan söyleyeyim. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, açıklama kısmında bir sürü gerçekten bizim de denediğimiz güzel oluyor ama Arap sabunuyla yapılan bazı slime'lar sonrasında e, katılığını kaybediyor. Hani bir iki gün sonra falan.
Evet.
Şimdi hemen diğer yaptığımız slime'ı alıyorum. Ben bunu şuraya tabağa koyacağım. Daha yaygın, nasıl diyeyim? Daha böyle e, şey olduğu için, evet, daha oynamak için daha güzel bir kase olduğu için o burası şöyle.
Oynaksı. Yer.
İçindeki bütün hepsini almak istiyorum çünkü yoksa neden ziyan olur. Böyle güzelce aldığımı düşünüyorum. Burada hafiften bir karıştıracağım. Daha demin karıştırmadık belki. Gerçekten bunun şu anda katılığı muhteşem oldu. Bu arada tekrar söyleyeyim, ben bunun malzemelerini dalin, tuz ve Arap sabunu.
Mükemmel.
Arap sabunu da nereden bulabiliriz diyorsanız her markette var gerçekten. Ee, bizim Arap sabunumuz da şu şekilde. Evet, şimdi hemen size gösteriyorum. Böyle gerçekten akışkan ama katı gibi, hani böyle ellediğinizde. Evet, gerçekten biz de deneyerek öğrendik. Şimdi size de söyleyeyim. İçine fazla tuz koyarsanız sıvılaşıyor. Daha ne demiştim? Biz yanlışlıkla fazla tuz koymuşuz ama bu Arap sabunuyla yapılanlarda fazla tuz koyduysanız eğer tekrardan içine Arap sabunu ve o diğer malzemeyi eklediğinizde gerçekten dönüşüyor şu anda. Pek ses çıkmıyor ama gerçekten çok güzel oldu böyle. Hani elle yapışmıyor ama böyle suya ellermiş gibi bir kıvam veriyor her e, slime gibi. Böyle alalım elimize şöyle. Gerçekten çok güzel. Elime çok aldığımda tabii ki de çok şey yapıyor ama böyle bir kaseye koyduğunuzda ve böyle oynadığınızda gerçekten ele fazla yapışmıyor.
Bitiyor.
Bilmiyorum, belki içine un, mısır nişastası veya e, tuz, biraz daha tuz koyarsanız olabilir ama tuzu da gerçekten fazla kaçırmayın lütfen. Fazla kaçırınca çok kötü oluyor. Bayağı sıvılaşıyor. Şöyle şuradan jöleliğini göreceksinizdir. Gerçekten bu, bu slime'ımız başarılı oldu. Dalin, Arap sabunu ve tuz olan başarılı. Ama maalesef eli doğru tuz ve Arap sabunuyla başarısız oldu. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.